Şöyle mi? Ha.
He.
Ha tamam.
Tamam işte. Şimdi şöyle.
Şimdi
Ha.
Böyle yan duracağız. Bu yandan mı duracağız, buradan öyle mi?
Şuradan mı duralım?
ışık vurmasın. Işık, ışık o yanına duralım.
Işık.
Işık bu yanına ışıksız ya, orası
Buraya ışık vurma.
Ha.
ışıklı.
Öyle. Sen dön öyle.
Dur.
Gel.
Sen ortamıza mı geleceksin Ali?
Ha, sen ortada dur.
Fark etmez.
Dur.
Olmuyor ama.
Olmuyor, olmuyor. Karanlık oldu kız.
Karanlık görüktü.
Ha, ay.
Şöyle, şöyle iyi. Dur, gelin.
Böyle mi duracağız?
Hmm.
Ha, yanaşın.
Öyle kavağımızı çat. Aliye sen de çat kavağını.
Dur bak.
Hayatım ne yaptın bugün?
Ne yapayım hayatım, aynı bildiğin gibi işte. İş güç.
Hmm. Spora gittin mi?
Gittim gittim.
Ne yaptın sporda?
Ne yaptın sporda derken?
Yani sporda ne yaptın?
Spor yaptım hayatım.
Hı hı. Ama böyle kısa cevaplar veriyorsun. Yani
Nasıl cevaplar istiyorsun bir tane?
ya anlatmanı istiyorum. Uzun uzun anlatmanı istiyorum.
Uzun uzun anlatayım.
Sporda ne yaptın?
Dumbbell'ı götüme soktum hayatım. Ne yapabilirim sporda Allah aşkına? Allah aşkına sporda ne yapabilirim ya? Bu kadar boş sorular soruyorsun ki. Yemin ediyorum şu an deniz manzarasının içine sıçtın yani. Allah'ım ya Rabbim ya. Sporda ne yaptın?
Kontra girdi deli gibi pedal çeviriyle soldaki Kenyalı rahat durmaya itik dedi uşağı uşak yere yıkıldı dizimizi söyledi arkadan abisi geldi lan sen kim o kardeşini yere yıktın dedi. Yapıştı gırtlağına kaldır atsak onu aşağı yok daha neler duvar olmasa az daha düşüyordu lan sen düşmedin mi dedi kaldır attığını bok dere.
Diyelim ki çok konuşmak istiyorsunuz, bir şeyi paylaşmak istiyorsunuz. O gün bir şey yaşadınız. Eşinize anlatıyorsunuz güzel güzel.
Anlamaz o kuş, ne anlar? Anlamaz ki.
Sustuğu zaman sinirlenir misiniz böyle baksa yüzünüze?
He öyle. Öyle o kız gibi bakıyor. Ben de tabii ne yapayım? Çamış.